Bilgisayarlar artık rüyaları da görüntülüyor.
Biz e, sınıflar üzerinden ilerlemek yerine beynin içerisinde gerçekleştirilen bilgi işlemlerini ve dönüşümlerini modelliyoruz hesapsal olarak. Ve bunu modelleyebildiğiniz zaman o zaman e, bir bilgisayar üzerinde bir e, işlemci gibi davranabiliyorsunuz beyin bölgelerine.
Bilkent Üniversitesi araştırmacıları rüyada, hayal sırasında ya da uyanıkken beyin verilerini kullanarak görülen nesneleri bilgisayar ortamında görüntüleyebilen yazılımı geliştirdi.
Eğer rüyalarımızın da neler gördüğümüzü anlayabiliyorsak demektir ki artık görme sistemini daha iyi biliyoruz. Mesela kör olan birisinin o bilgileri direkt başka şekilde beyne sokmayı öğrenebiliriz belki. Dolayısıyla gözleri olmadan görme olanağı ortaya çıkabilir.
Bilkent Üniversitesi öğretim üyesi yardımcı doçent doktor Tolga Çukur öncelikle kişinin beyin sinyallerinin kaydedilip bilgisayara yüklendiğini, böylece görüntülerin içerdiği bilgilerle beyin aktivasyonu arasındaki bağlantıyı çözmeye çalıştıklarını söyledi.
Bu tarz karmaşık bilişsel süreçlerin e, hesapsal olarak modellenmesi bize sayısal ölçütler veriyor. Birçok hastalık, e, örneğin nörodejeneratif hastalıklar, Alzheimer, demans, yaşlı popülasyonu etkileyen ya da gelişimsel hastalıklar, şizofreni de dahil olmak üzere otizm ve dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu, beyindeki bilgi akışının aksamasına yol açan süreçler ve bunlara dair sayısal ölçütler çok mevcut değil günümüzde. Hastalık tanısında genellikle e, bir takım basit psikolojik testler kullanılıyor. Eğer beyindeki dağılımlarını bu süreçlerin ölçebilirsek bizim hesapsal modellerimizde bu hastalıkların erken tanısına dair önemli bir yol kat edilmiş.